Selamlar arkadaşlar yine ben. Evet arkadaşlar, bugün size arkadaşlar yine yemin ederim ki gittim gene kendime yeni taşlar aldım. Ama bu sefer daha farklı taşlar aldım. <clears throat> İki tane sona sakladım. Şimdi önce şu taştan başlayalım. Bir saniye şöyle tutmam gerekiyor. Şöyle göstereyim. Birincisi bu taş. Bu taşın adını ben de bilmiyorum. Adam bana bir şey demişti, unuttum. İkincisi <clears throat> şöyle özelliklerini hiç yazmadım. Niye ben de bilmiyorum. Üşendim ama. İkincisi şöyle pembe opalmiş. Pembe opal taşı. Şöyle göstereyim. Hemen. Sonra şöyle bir tane taş gördüm. Bunu aldım. Bunu ben adam bana bir şey demişti, unuttum. <laughs> İkincisi kaplan gözü. Şöyle göstereyim. Bir tane kolyelik. Babam aldı bunu kendine. Verir miyim bilmiyorum. <laughs> Şaka yaptım, veririm tabii. Sen gel bakalım, sen nadir şeysin. Şöyle bir tane. Bu şeydi yanlış hatırlamıyorsam ya. Neydi lan bu? Mavi akik mi demişti adam bana. Herhalde mavi akik demişti. Ne kadar doğru ne kadar yanlış ben de bilmiyorum. Ucuz yerden aldım bu sefer. Şaka yaptım, gene pahalı yerden <laughs> aldım. Hepsi ya, iki tane taş var. İki taş beni batırdı amına koyayım ya. Neyse işte şöyle bir tane taş, bilmiyorum adını. Geç. Sonra şöyle bir tane adam elime taş verdi. Bunun neydi bu? Vallahi bunun adını ben de bilmiyorum. Adam gene demişti. Lan ben bunları 2 gün önce, pardon 6-7 saat önce aldım. Nereden tutayım? Ben o kadar zeki değilim ama koyayım. Neyse. İkincisi pembe piramit. Pembe kuvarts piramit. Anası, mini bir piramit. Öyle. Sonra şöyle bir tane <clears throat> hastayım bu arada. Neyse şöyle bir tane selenit taşı aldım. Şöyle göstereyim. Selenit taşı. Bu yanlış hatırlamıyorsam selenit taşıydı. Sonra bir tane kütle ham kütle şeklinde. Ham kütle aventurin aldım kütle şeklinde. Ha, şimdi geldik baba pirolara. Bak bir tane taş var. Bakın şöyle göstereyim. Sen şu iki taşı çekeyim. Şöyle. Pardon şu kolumu çekeyim. Çekil lan kol. Ananı. Geç çocuğu. Öyle. Neyse. Şimdi bir tane hayatınızda hiç hayvan şeklinde bir tane taş gördünüz mü? Size sadece soruyorum. Hayvan şeklinde ya bak. Bak bak kartal amına koyayım. Kartal kartal götü kalkar.
Neyse. Kartal şeklinde bir tane kanaryasını aradım, bulamadım. Adam dedi son kartal kaldı. Dedim sikerim alayım lan dedim. Aldım kartal. Kartal değil mi la bu amına? Adam bana kartal dedi. Hayvanlardan ne kadar anlıyorsa. Bir tane de o kartalın. Küçücük kartalın yumurtası. Yumurtası. Bu arada bu iki taşı da bilmiyorum. Küfür etmeyin bana lütfen. Amına ki. Bakın şimdi nasıl olduğunu söyleyeyim mi? Bakın. Şimdi. Bu kartal yolda lan bu kartal yolda şöyle gidiyormuş. Bir anda ıkınmış. Şu yumurta çıkmış. Bakın şu yumurta çıkmış. Bence aynı boyuttalar. Bakın bir. Aynı boyutta değiller mi? Bence aynı boyutta. Hatta yumurta daha küçük kartaldan. Sizce? Bakın. Kartal bu boyutta. Ananı bu boyutta. Yumurta bu boyutta. <laughs> Adam bir tane şu taş ama gerçekten şunu çok beğendim. Favorim bu değil. Şaka yaptım. Favorim bu. Kartal. Götü kalkar. <laughs> İkincisi bu. Diğerleri de. Neyse bir sonraki videoda görüşmek üzere. Video kısa oldu ama. Hatta gelin nasıl şey yapacağımı da göstereyim size. Önce gel kartal götü kalkarı nasıl koyarım? Şöyle şuraya koyayım piç kurusuna. Ananı sikeyim, gözükmüyor değil mi? Bir saniye. Şöyle ananı şöyle göstereyim tüm taşlarımı. Uhu. Kartal burada. Tüm taşlarım ke. <laughs> Şimdi geldi yumurtaya. Yumurta. Yumurta inşallah şöyle düz duruyor mu? Dur ananı sikeyim, durmuyor. <laughs> Bu benim işimi birazcık zorlaştırır. Yumurta reis seni nereye koyayım? Bu yumurtayı ben en iyisi şöyle koyayım. Şöyle ananı sikeyim, durun lan. Ay dur. Aynen. Ananı sikeyim. Ha bu arada şöyle bir tane de taş almıştım. Bunun videosunu çekemedim. Niye? Vallahi o gün çok hastaydım. Kendimi yeni yeni toparladım. Şöyle. Gördüğünüz gibi yumurtayı buraya koydum. <laughs> Şimdi geldi piramite. Piro. Baba Piro. Oğlum bunu nereye koyayım lan? Bunu şöyle koysam. Arkadaşlar. Artık küçük orta büyük. Küçük orta büyük. Yok böyle olmadı. Böyle bok gibi durdu. Böyle yok. No no. Bir de bir tane daha alırdım ya.
Bakın bunu yanına koydum. Bir tane de şuraya koyardım. Ananı sikeyim. Dur. Yağmur Reis. Bir saniye. Seni en son koymam lazım. Şimdi fark ettim. Ananı. Kapak ne arıyor, ne arıyor oradan? Neyse. Bir tanesini şöyle koyacağım. Şöyle göstereyim. Burada benim servetim var oğlum. Ben bunları büyüyünce satacağım. Milyoner olacağım. Milyarder olacağım. Çocuğu. <laughs> Şöyle. Bunu nereye alayım? Bunu sen de şurada dur çocuğu. Oğlum bende ham kütle aventürüm varmış lan. Hem de daha büyüğü. Neyse siktir et, bir tane de olsun. Kaplan gözünü babama veririm. Çünkü babam istedi. Kendini aldı. Şöyle göstereyim. Bu arada hepsini Ankara Kalesi'nden aldım. Harbi ucuz bir yer. Turistlerin gittiği yer olduğu için herhalde ucuz. Ne bileyim bilmiyorum. Ananı. Gerçekten inanmayacaksınız ama 5 TL'lik 10 TL'lik doğal taşlar var. Şöyle göstereyim. Damla damla kesin. Aventürin. <clears throat> Ha bu arada yok bir şey yok. Evet. Ben bunu kolye mi yapsam lan? Dursana la bir. Bir saniye. Küçük adamlar bir saniye. Ananı. Jojo. Yok. Benim bir yerde iplik şeyim vardı. Babama vereyim bekle. De babam çok kolye takan bir insan değil. Niye aldı ben de bilmiyorum. Ananı Yok burada değil. Ananın. Doğal taşım var, derdim var. <laughs> Ananı sikim kırılıyordu. <clears throat> Yağmur Reis gel sen buraya. Jojo. Orozon dünyayı. Bir tane şey alacaktım. Anahtarlık alacaktım ama eşek kadar anahtarlıklar vardı. Benim anahtarıma da olmayacağı için almadım. Normalde daha gezerdik ama üşendim. Niye ben de bilmiyorum ama üşendim. Neyse. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Cici bakın. Bay bay.